Evet sevgili gençler. İlk ders anlatım videomuzu fonksiyonlar konusunda gerçekleştirmek istedim. Biraz amatörce bir ortamda oldu. Verilen şartlar doğrultusunda yapabileceğimiz en iyi çekimleri gerçekleştirmeye çalıştık. İnşallah ilerleyen günlere daha güzel, daha profesyonel çekimler yapacağız. Şimdi burada fonksiyonlarla alakalı soru tarzlardan birkaç tanesini örnek vererek işleme başlayacağım. Fonksiyonlar aşağıdakilerden hangisi bir fonksiyon belirtir şeklinde bir soruyla karşılaşabiliriz. Burada yapacağımız şey çocuk anne ilişkisine dikkat etmekte. Çocuk, anne. Her çocuğa karşılık bir anne denk gelmesi gerekir. Burada da her çocuk doğal sayı, annelerimiz de doğal sayı olarak tanımlanmıştır. Dikkat edecek olursanız verdiğimiz her doğal sayıya karşılık fonksiyon bizi yine bir doğal sayıya eşleyecektir. Basitçe Venn şeması üzerinde de gösterebiliriz. F fonksiyonu doğal sayılardan doğal sayılara tanımlanmış sıfır, bir, iki, üç elemanlarını devam ediyor. Yine sıfır, bir, iki, üç elemanlarından bir tanesine götürecek. Dikkat edecek olursanız x yerine sıfır yazdığınızda sıfırın karesi sıfır. X yerine bir yazdığımızda birin karesi bir. X yerine iki yazdığımızda ikinin karesi dört şeklinde buradaki tüm çocuklar bir anneye eşleş, eşlenmiştir. O halde bu ifade bir fonksiyondur. İkinci örnekte doğal sayılardan doğal sayılara yine her verdiğimiz doğal sayıya karşı yine bir doğal sayı çıkması gerekiyor. Örneğin sıfır verdiğimizde sıfır sıfıra gitti. bir verdiğimizde bir bire gitti. Ama iki verdiğimizde iki kök ikiye gitti. Kök iki sayısı bir doğal sayı olmadığı için bu ifade bir fonksiyon belirtmez. Burada doğal sayılardan reel sayılara şeklinde tanımlanmış. Her doğal sayı vereceğimiz değerler için yine karşımıza reel sayı çıkacağından dolayı bu ifade bir fonksiyon belirtir. Burada kritik olan değer sıfırdır. F sıfırın değerini de bulalım. F sıfır sıfır. sıfır da bir reel sayı olduğu için sorun yok. Yine bir fonksiyon belirtir. Burada her reel sayıya karşılık bir tam sayı karşılık gelmesi gerekiyormuş. Reel sayı vereceğiz. Verdiğimiz reel sayılara karşılık tam sayı karşılık geliyor mu bakacağız. Örneğin ben bir bölü iki reel sayısını seçeyim. bir bölü iki reel sayısını verdiğim zaman bir bölü iki çıktı görüntümüz. Ama bu bir bölü iki bir tam sayı belirtmediği için ifade fonksiyon olmadı. Beşinci örnekte her reel sayıya karşılık bir reel sayı denk gelmesi isteniyor bizden. Vereceğimiz bütün reel sayılar için yine bir reel sayı karşılık gelir. Örneğin f sıfır üç üzeri sıfırdan bir, f bir üç üzeri birden üç, f bir bölü iki üç üzeri bir bölü iki, bir nevi kök üç, f eksi bir üç üzeri eksi bir, bir bölü üç. Sonuçta bir reel sayı. O halde bu verilen ifade bizim için bir fonksiyon belirtir.
Diğer örneğimiz fonksiyonun klasik soru tarzlarından bir tanesi. Fx fonksiyonu tanımlanmış üç x kare artı iki. Bizden f sıfır ve f bir değerlerini bulmamız isteniyor. F sıfır ve f bir değerlerini bulmak için yapmamız gereken çocuğu çocuğa eşitlemekti. O zaman x eşittir sıfır. Yani f sıfır bulmak için bu fonksiyonda x yerine sıfır yazacağız. üç çarpı sıfırın karesi artı iki. Aynı şeyi f bir için isteyelim. Çocuğu yine çocuğa eşitledik. X yerine bir yazmamız gerektiğini bulduk. Ve x yerine bir yazdığımızda üç çarpı birin karesi artı iki. Birincisinde sonuç iki. İkincisinde birin karesi iki. üç kere bir. birin karesi bir. üç kere bir üç. iki daha beş. Bizden dikkat edecek olursanız sonra toplamlar isteniyordu. Topladığımızda da yedi olarak karşımıza çıktı cevap. Burada yine bir önceki soruyla aynı şey. Yapacağımız şey çocukları çocuklara eşitlemek. Ama fonksiyonlara baktığımızda fonksiyonu kolaylaştırabiliyorsak, düzenleyebiliyorsak bazı önlemeler yapmak bizim için avantajdır. Burada fx fonksiyonu dikkat edecek olursanız x kare artı iki x artı bir şeklinde verilmiş. Yani x artı birin karesi açılımıdır. O halde işlemimiz burada daha rahat olacaktır. Yine çocuğu çocuğa eşitlediğimizde x yerine sıfır yazmamız gerektiğini buluruz. Ve x yerine sıfır yazdığımızda karşımıza sıfır artı birin karesinden cevap bir olarak çıkmış olur. Aynı mantıkla çocuğu çocuğa eşitlediğimizde ya da x'i bire eşitlediğimizde x yerine bir yazmamız gerektiğini buluruz. bir artı birin karesinden cevap dört olarak bulunur. Aşağıdaki örnekte ise istenen de fx artı bir şeklinde bir yeni fonksiyon oluşturmamız isteniyor. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Çocuğu çocuğa eşitleyeceğiz. X yerine x artı bir yazmamız isteniyor bizde. X yerine x artı bir yazacağız. O halde buradaki fonksiyonda x gördüğüm her yere x artı bir yazacağım. Yazıyorum. X artı bir artı bir karesi. X'in yerine getirdim. X artı bir değerini yazdım. Ve sonuçta karşımıza x artı ikinin karesi şeklinde bir fonksiyon çıktı. İsterseniz bunun açılımına devam edebilirsiniz. Açılımını yaptığımızda birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi şeklinde bir fonksiyon çıkabilir. Şıklarda bu fonksiyon da olabilir, bu fonksiyon da olabilir cevap olarak. Yine klasik soru tarzlarından bir tanesi. Fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonu iki x eksi beş şeklinde tanımlanmış. Bu fonksiyonu kullanarak bizden f iki x'in bulunması isteniyor. Yapacağımız şey x yerine iki x'i yazmak.
Yazdığımızda karşımıza dört x eksi beş şeklinde bir fonksiyon çıkmış oldu. Demek ki f iki x fonksiyonu dört x eksi beş şeklinde bir fonksiyonmuş. Şimdi buradaki yandaki sorumuzda ise yine bize fx artı bir fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyon için f sıfır ve f eksi bir isteniyor. Yine her zaman yaptığımız taktikle çocuğu çocuğa eşitleyeceğiz. Eşitlediğimizde x yerine ne yazdığımızda f sıfırı bulabiliriz. O sayıyı tespit etmeye çalışacağız. O halde x artı biri sıfıra eşitledim. X yerine eksi bir yazmalıymışım. O zaman bu x yerine eksi bir değerini yukarıdaki fonksiyonda x gördüğüm her yere yazmalıyım. Yazıyorum. Eksi bir artı bir eşittir iki çarpı eksi birin karesi artı eksi eksi bir artı bir şeklinde ifade karşımıza çıkacaktır. Devamında ise iki eksi eksinin çarpımı artı bir ve artı bir şeklinde dört olarak bulacağız cevabı. Şimdi bize burada fx eksi bir artı fx fonksiyonu üç x eksi bir olarak verilmiş ve bizden fx fonksiyonu için, bu verilen fonksiyon için, bu fonksiyon için f sıfır artı f birin bulunması isteniyor. Yapacağımız şey x yerine bulabiliyorsak direkt bir değer yazmayı, yazacağımız değeri bulup sonucu bulmak. Bulamıyor isek fx fonksiyonu elde etmeye çalışacağız. Bunu zaten ikinci şıkta soru olarak sormuşum. Ama şimdi yapacağımız şey direkt burada x yerine bir yazıldığında gördüğünüz üzere buradaki x'lerin hepsinin yerine bir yazdığımızda cevap karşımıza çıkacak gibi. X yerine bir yazalım. X yerine bir yazdığımızda devamında f sıfır artı f bir üç kere bir üç bir çıktı. iki şeklinde çıkar. Bunu göremeyebiliriz. Her soruda böyle karşımıza hemen çıkacak, hemen görülebilecek diye bir kaydı yok. Burada yapmamız gereken işlem fx fonksiyonu nasıl elde edeceğiz? Onu bulmalıyız. Burada şunu düşünebiliriz. Fx eksi bir ve fx fonksiyonlarının toplamı üç x eksi bire bir, biri vermiş. Demek ki bizim fx fonksiyonumuz birinci dereceden bir fonksiyon belirtiyormuş. Birinci dereceden bir fonksiyonun en genel hali ax artı b idi. O halde fx belli ama fx eksi bir elde edelim.
A şeklinde bir fonksiyon. Bu iki fonksiyonun toplamı bize üç x eksi biri verecekmiş. O zaman toplayalım bu iki fonksiyonu. Ax artı b artı dağıtarak yazalım. Ax ax iki ax artı iki b ve eksi a eşittir üç x eksi bir şeklinde fonksiyon karşımıza çıktı. Bu fonksiyonda polinom eşitliği gibi düşünüp fonksiyondan eşitliğini kullanabiliriz. iki a'yı üçe eşitleyip, yani x'in önündeki katsayı x'in önündeki katsayıya, sabit sayı sabit sayıya eşitleyip a'yı da b'yi de buradan rahatlıkla bulabiliriz. A'yı üç bölü iki bulduğumuz a'yı yerine yazarak basit bir eşitlik çözüyoruz. Payda eşitlediğimiz zaman beş bölü iki, ikiye böldüğümüzde b'miz beş bölü dört olarak karşımıza çıktı. O halde biz fonksiyonu bulmuş olduk. Bizim fx fonksiyonumuz, a'mız belli, b'miz de belli artık. üç bölü iki x artı beş bölü dört şeklinde fonksiyonu bulmuş oluruz. Bu, bu soruda yine bizim için artık basit sayılabilecek bir soru tarzı. Çocuğu çocuğa eşitleyip x yerine ne yazmamız gerektiğini bulacağız. Tabii ki bunu her defa şeklinde yazıp yedi şek- şeklinde bulabiliriz. Ama kendinize şu soruyu sorabilirsiniz artık. Buradaki x'in yerine kaç yazarsam sonuç iki çıkar diyebilirsiniz. Gerçekten x'in yerine yedi yazdığımız zaman ya da hangi sayıyı üçe bölersem iki çıkar diye sorduğumuzda altıyı üçe bölerseniz iki çıkar. E buranın altı çıkması için x'in de yedi olması gerekir. Bu cevabı direkt kafanızdan çok daha rahat bir şekilde bulup işlemler yapabilirsiniz ki bu daha mantıklı. Şimdi x yerine yedi yazacağız. X yerine yedi yazdığımızda bakın olacakları bir görelim. yediden bir çıktı. altı üçe böldük iki eşittir on dört. iki daha on altı şeklinde fonksiyon karşımıza çıkmış oldu. Önemli olan bu soruları daha hızlı çözebilmek, daha kısa zamanda işlemleri yapabilmek ve doğru sonucu bulmak.
Burada da fonksiyonların eşitliği ile alakalı bir soru sorulmuş. Ama bize dikkat edecek olursanız f üç x eksi bir fonksiyonu ile gx fonksiyonu eşit olduğu verilmiş. O halde bizim yapacağımız şey öncelikle fx fonksiyonunu kullanıp f üç x eksi bir fonksiyonu bulmaktır. Yine eşitlediğimizde, yani x yerine üç x eksi bir yazdığımızda ki yazalım, şeklinde bir fonksiyon çıktı. Biz artık f üç x eksi bir fonksiyonuna sahibiz. Yapmamız gereken şey gx fonksiyonunu da biliyoruz. Bu eşitliği sağlatmak. O zaman eşitleyelim. iki parantezinde üç x eksi bir eksi üç fonksiyonu ile mx artı n fonksiyonu birbirine eşit. altı x eksi iki eksi üç eşittir mx artı n. X'in önündeki katsayı x'e eşit. Yani m'miz altı. Sabitler de sabitlere eşit. Yani n'miz eksi beş. Biz bu sayede m'yi de n'yi de bulmuş olduk. İstenen şeyi götürüp yerine yazıp sonucu bulmaktır arkadaşlar. Burada fonksiyonun içine birazcık enteresanlık olsun diye mutlak değer katılmış. Aslında soruda hiçbir şey yok yine sizin bildiğiniz soru tarzlarından bir tanesi. X yerine getirip eksi yedi yazmanız isteniyor. Çünkü eşitlediğimizde x yerine eksi yedi yazmamız gerektiği görülüyor. X yerine eksi yedi yazdığımızda üç çarpı eksi yedinin mutlak değeri artı iki çarpı eksi yedi yirmi bir çıkacak. Çünkü eksi yedi dışarıya önüne eksi alarak artı olarak çıktı. Burası da eksi on dört. Yapmamız gereken şey yirmi birden on dördü çıkarıp sonucu yedi olarak bulmak. Yani fonksiyon sorusunun içinde mutlak değer gördüğünüzde, rasyonel bir ifade gördüğünüzde, üstel fonksiyon gördüğünüzde, köklü ifade gördüğünüzde korkmadan geçmişte getirmiş olduğunuz bilgileri kullanarak işlemlere devam etmektir. Sorudan korkmayacağız burada. F iki, x yerine getirip iki yazmamız isteniyor. Yazalım. F ikiyi de bulalım. X yerine iki yazalım. üç çarpı mutlak değer iki artı iki çarpı iki. iki dışarı iki diye çıktı yine. O halde burası altı oldu. dört de yan taraftan toplam olarak geldi ve sonucu on şeklinde bulmuş olduk. Bu şekilde sizin karşınıza çıkan mutlak değer sorularında yapmanız gereken şey mutlak değerin özelliklerini kısaca hatırlayıp işlemlere devam etmektir. Soru tarzında mutlak değer de gelebilir, üstel fonksiyon da gelebilir. Yine bu da fonksiyonların klasik soru tarzlarından bir tanesidir.
Dikkat edecek olursanız verilen ifade ile istenen arasındaki ilişkiyi görmemiz üzerine kurulmuş bir sorudur. Biraz önceki soru tarzında olduğu gibi getirip çocuğu çocuğa, yani buradaki sayıyı buraya eşitleyip x yerine ne yazmamız gerektiğini bulmayacağız. Burasıyla karşı taraf arasında, görüntü arasında bir ilişki olduğunu görmemiz lazım. Bakacak olursanız buraya iki parantezini aldığımızda x kare eksi üç x artı dört. Aynı şey. Buraya a dersem burası da a'dır. B dersem b'dir. E, x dersem x'tir. O halde fx fonksiyonu iki x'miş. Aslında bize verilen bu fonksiyon sadece iki x fonksiyonu ibaret bir fonksiyonmuş. Yapmamız gereken şey f eksi ikiyi bulmak. Yani iki yerine eksi ikiyi yazıp sonucu eksi dört olarak bulmuş olduk. Alttaki soruda ise yine buna benzer şekilde hazırlanmış bir soru ama biraz daha farklı. iki x kare eksi altı x artı on bir. Artı on bir şuradaki artı dört ile bir ilişki için içinde. Ama bizim bunu görmemiz lazım. Yapmamız gereken şey, dikkat edecek olursanız x karenin iki katını almış. üç x'in iki katını almış. Eksi altı etmiş. Demek ki bana burada sekiz lazım. dördün iki katı olan. sekiz on biri parçalayarak elde edebilirim. on biri sekiz ve dört olarak iki parça ayırdım. Toplam şeklinde yazdım. Burası yine bir önceki sorudan iki parantezinde x kare eksi üç x artı dört artı üç. X ise x'tir. A ise a'dır. O halde biz fx fonksiyonu daha basit bir yazım şekliyle iki x artı üç şeklinde bulmuş olduk. Bizden istenen yine f eksi iki ise x yerine getireceğiz. Eksi iki yazacağız. X yerine eksi iki yazdığımızda sonuç iki çarpı eksi iki artı üçten eksi bir olarak bulunmuş olacak. Dersimizin başında söylediğim gibi bu videomuz birazcık daha amatörce yapılmış olarak, amatörce yapılmış olarak bir çekim. İlerleyen günlerde inşallah daha profesyonel çekimleri yapıp sizlerle beraber paylaşıp konularınızın biraz daha gelişmesinde, soru tarzlarınızın çözümlerinde, soru çözümlerinizde biraz daha katkıda bulunmakta fayda sağlayacağına inanıyorum. Yapacağımız şey birazcık daha özverili, birazcık daha gayretli, birazcık daha bu matematik dersine zaman ayırarak, soru çözümlerine zaman ayırarak günlerimizi boşa geçirmeden çalışmak sevgili gençler. Sizi hem burada YouTube üzerinden açacağımız videolarla takip edeceğiz. Hem de WhatsApp üzerinden veya başka sosyal sosyal platformlardan göndereceğiniz soru çözümleriyle katkı sağlamaya devam edeceğiz. Okulumuz kapalı olabilir ama bizler yine çalışmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiği gayreti gösterip bu zor günleri aşmaya çalışacağız. Hepinize iyi akşamlar gençler.